An 5 şirketim var. Bu yıl 100 milyon ciro yapacağız. Hepsini sıfır parayla kurdum. Hiç param yoktu dostum. Sadece azim, cesaret ve çok çalışma. İstemediğim insanlarla görüştüm, istemediğim işleri yaptım, anladın mı? Sevdiğini yapmak değil, hayallerini gerçekleştirmek için her şeyi yapmaktır önemli olan. Kendi ürününe inanmıyorsan başkasının inanmasını nasıl beklersin? Müşterin 400 dolar çok para derse yap de. Dinle, 32 yaşındasın, 20 yıldır para biriktiremedin. Hemen şimdi yap. Burada özel bir şey yapmama gerek yok. Empati kurmayacağım. Saçmalama, çeki yaz. Uyum görevlisi bunu beğenir mi bilmem. Ama şunu biliyorum. Bak, sattığın şeye inanıyor musun? Kaçınız sattığınıza inanıyor? Sonra anlaşmayı kapat. Sonra anlaşmayı kapat, tamam mı? Kapatmayı öğren ve asla işsiz, parasız kalmayacaksın. Refah içinde bir organizasyonun olacak. Boru hattın dolu olacak, randevuların dolu olacak, değil mi? Aradım, dün bir grup beni aradı. Aslında CNBC ile anlaşma yapmaya çalışıyorum. Adam dedi ki, ilgileniyorum. Dedim ki, iyi, yarın oradayım, beni ara. Yarın New York'a uçuyorum, ne yapmaya çalışıyorum? Bu arada bugün burada olmam gerekiyordu. Yarın New York'a uçacağım, yarın oradayım. Ackerman Bey. Ackerman, tamam, bu nasıl çalışır? Yarın yapamam. Zaten burada olacaktım dostum. Anlaşmayı kapatmaya çalışıyorum. Bırak anlaşmayı kapatsın, sonra nasıl iki yerde birden olacağımı bulurum. Doğru. Odadakilerden bazıları, hey, salı günü saat 4'te görüşebilirim değil mi? Der. Ve müşteri der ki, salı günü saat 4'te görüşürüz. Takvimime bakayım, çok meşgulsün. Bu çok eski. Bu çok eski ve dürüst değil. Bu dürüst değil dostum. Salı günü saat 4'te görüşelim mi? Salı 4'te tamam, anlaştık. Tamam, bir değişiklik olursa ararım. Salıya kadar büyük deprem olursa gelemem. Herkesin anlamadığını mı sanıyorsun? Önce söz ver, sonra halledersin. Hemen anlaş, takvimini doldur. Takvimin şeytanla dolu. Boş takvim şeytanla buluşturur. Ölmene gerek yok, tamam mı? 2-3 gün boş geçince şüphelenirsiniz, değil mi? Cehennemdesin. Aman, bu benim için işe yaramayacak. İçeri giren kimse yok. Hedefime ulaşamayacağım. Tamam, hedefimi düşüreceğim. Bunu yapan şeytan dostum. Bu bir suçlu. Not alıyorsan asla hedef düşürme. Asla hedef düşürme. Asla hedef düşürme. Ailen hedef düşürmeni söylerdi. Yönetici hedef düşürmeni söyleyebilir. Mantıklı ol.
Kendine karşı makul ol. Sadece biraz düşür. Hayır, suç ürünleri böyle oluşur. Bir erkek istediği kızı görür. Kız hayır der, başkasına gider. Hayalinden vazgeçti. Hayalinden vazgeçersen nasıl örgüt kurarsın?